Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi Warframe modlama rehberi video serime başlamıştım. İlk videomuz zaten yayında. Modlama ile ilgili bilmediğiniz şeyler varsa, özellikle de yeni başlayan birisiyseniz bu videolar tamamıyla sizin için. Şu anda ikinci parttayız. İkinci partta Aura mod yuvası, Exilus mod yuvası ve normal yuvalar nelerdir, bunların farkları nedir ve bunlar nasıl kullanılır gibi konulara değindim. Umuyorum video sizler için faydalı olur. Serinin devamı geliyor yolda, hiç merak etmeyin. Seri tamamladığınızda modlama ile ilgili aklınızdaki soruların çoğunluğu cevaplanmış olacak. Yine sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olun ve videoyu lütfen beğenin. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Şimdi yine aynı şekilde Frost Warframe'imizdeyiz. Dedik ki burayı ben artık modlamaya başlayacağım. Nasıl modlayacağım? Önce gözünüze çarpan bir şey olacaktır. Burada bazı kutucuklar boş. Bazılarında bazı işaretler var. İki tane yukarıda var. Sağda yuvalar var. Bunlar ne oluyor tam olarak bilmiyorum diyeceksiniz haklı olarak. Şimdi öncelikle yuvaları bir inceleyelim isterseniz. Şu alttaki sekizli, dört tane yukarıda dört tane altta olmak üzere bizim normal var olan bütün Warframe modlarımızı koyabileceğimiz bir yer. Buraya bazı modlar haricinde neredeyse bütün modları koy modları koyabiliyorsunuz. Warframe modlarını koyabiliyorsunuz. Bu üstteki iki tane yuvaya gelelim. Bu mod yuvasının ismi Aura mod yuvası. Nasıl göreceksiniz? Bunu buraya koymak istediğimde fark ettiyseniz bu yuva Aura modları içindir dedi. Koyamıyorum. Başkasını denedim, koyamıyorum. Yine aynı uyarıyı veriyor. Bu demek oluyor ki buraya özgü sadece burada kullanabileceğiniz bazı modlar var anlamına geliyor. Aura modları nedir bilmiyorum. O yüzden bu arama kısmına Aura yazıyorum. Aura yazdığımda farkındaysanız belirli modlar filtrelendi. Ve bunların hepsinin tam ortasında üstte, en üstte bakın. Burada bir aura işareti var. Yuvayla da aynı işarete sahipler. En altta da açıklamada zaten aura yazıyor. Bunlar bu yuvaya konulabilen modlar anlamına geliyor. Aura modları doğrudan böyle bildiğimiz diğer modlar gibi çalışmıyor. Kimisi Warframe'imize güç verir, kimisi güç alır, kimisi yakın dövüşe yönelik güçlendirmeler verir, kimisi farklı özellikler verir. Bunları tabii ki modlara baktıkça ve ne kafamızda ne tip bir dizilim yapmak istediğimize bağlı olarak buralara yerleştiriyoruz. Hiç önemli değil. Şimdi bir tanesini yerleştirelim. Farkındaysanız kapasiteyle ilgili değişik bir şey oldu. Farkındaysanız kapasiteyle ilgili değişik bir şey oldu. Normalde modun emiliminde dokuz yazıyordu ancak yediye düştü. Bu örneğin yediye düştü. Diyelim ki aklımıza geldi, merak ettik. Şurada bir işaret var. Benzer bir işaret kullanalım, ne oluyor? on dört oldu. Bu ne anlama geliyor diyecek olursanız Aura mod yuvasının bir özelliği var. Aura mod yuvası kapasiteden emilim yapmaz. Tam tersine kapasiteyi eklemede bulunur. Tıpkı nasıl Orokin reaktörü bizim Warframe'imizin mod kapasitesini iki katına çıkardı. Aura modları da maksimum kendi emilimden iki katı olacak şekilde kapasite sağlarlar. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Aura mod yuvasındaki şu sağ köşedeki işaret neyse modunuzun sağ üstündeki işaret de bununla uyumlu olmak zorunda ki maksimum şekilde faydalanabilin. Diyelim ki değil, nasıl olduğunu görelim. Diyelim ki altmış kapasitemiz var şu anda, bunu görüyoruz. Uyumlu olmayan bir işaretle mod koyuyorum. Farkındaysanız biri bir tik şeklinde, biri üçgen şeklinde koydum. Farkındaysanız mod kapasitem altmıştan altmış yediye çıktı. Emilim yapmadı burada. Ekledi üstüne. Ve farkındaysanız bir uyarı da verdi. Bu mod uymuyor buraya dedi yani. Hani bu kullanmanız engel değil. Bunu burada kullanabilirsiniz bu arada. Ancak eğer diyor ki uygun işaret kullanırsan diyor. Şunda olduğu gibi sana on dört kapasite sağlıyor. Yani o mod emilimi neyse, yedi ise örneğin farkındaysanız aynı işareti koyarsanız on dört yer kapasitesi sağlamış oldu. altmışlık normalde şu an yetmiş dört kapasitelik yerimiz var. Bazı modlar çok daha fazla veriyor olabilir. Örneğin Steel Charge gibi modlar o, eğer uygun işaretle, aynı işaretle, yani şu tik işaretinde bir yuvaya oturtulacak olursa on sekiz yer kaplamasını sağlayacak. Yer elde etmesini sağlayacak. Yani burada altmıştan yetmiş dörde değil altmıştan yetmiş sekize çıktığını görecek. Aura modları özellikler sağlamasının yanı sıra aynı zamanda bu tarz bir kapasite avantajı sağlıyorlar. Diyelim ki biz şu anlık avantajlı şekilde aynı işaretli bir aura modu koyduk. Bu orada kalsın. Kapasitemiz de yetmiş dörde çıktı. İkinci yuvamız hemen Aura mod yuvasının yanındaki Exilus mod yuvası. Exilus Warframe adaptörü gerekli diyor. Hemen sol üstünde de bir kilit işareti var farkındaysanız. Warframe yeni aldığınızda, elinize bir yeni Warframe geçtiğinde burası kilitli olacak. Hani bu yeni başlıyor olmanızla ya da çok tecrübeli olmanızla ilgili bir şey değil. Bu her Warframe için geçerli. Burayı açmanın iki yolu var. Tabii ki bir Exilus Warframe adaptörü gerekiyor. Elinizde olmayabilir. yirmi platinyum verirsiniz, bir tane alırsınız, burayı açabilirsiniz. Ya da Exilus Warframe adaptörü elde edersiniz. Bunun nasıl elde edildiğine falan sonraki videolarda detaylı şekilde geleceğim. Ancak ne tipinde olduğunu, nasıl bir şey olduğunu hemen göstereceğim size. Exilus Warframe adaptörü burada gördüğünüz şey aslında, bakın hemen üretiminde nasıl olduğunu görebiliyoruz. İki tane forma tüketiyor, bir tane argon kristalliyor, bir de Orokin hücresi tüketiyor. Birazcık masraflı bir adaptör tipi bu. Aslında baktığımızda bir diğeri de silahlar için olan Exilus silah adaptörü. Bu iki adaptör de bazı görevlerden düşünülebiliyor ya da aynı şekilde sendikalardan alınabiliyor. Yerlerini detaylı şekilde ilerleyen aşamalarda gösteririm. Ancak bunları aldığınızda Warframe'inizde de ya da silahınızda Exilus yuvasını açar hale geliyorsunuz. Bir de Exilus yuvasının açılmış haline bakalım. Bu nasıl oluyor diye. Kilidi örneğin açtınız. Burada artık boş bir yuvanız var. Bu mod yuvası da aynı şekilde burada olduğu gibi bir farklı kutup işaretine sahip olabilir ya da olmayabilir. Bazen bunlar baştan gelir, bazen de bunları kendimiz buraya ekliyoruz. Buna birazdan geleceğim. Merak etmeyin. Peki Exilus yuvası ne işe yarıyor? Yani buraya niye her modu yine koyabiliyor muyuz diye bakalım bir. Deneyelim. Koyamıyoruz. Yine özel modlar gerekiyor. Burada aradığınızda Exilus yazdığınızda çıkmayacak. O yüzden şuradaki küçük işaretleri kullanan, yine aynı şekilde Aura, Augment, Exilus ve farklı kutuptaki modlar için bu küçük başlıkları kullanabilirsiniz. Bunlar size şu şekilde olan sahip ya da özelliğe sahip modları filtreleyecektir. Exilus'a tıkladığımızda farkındaysanız yine belirli spesifik modlar filtrelendi. Exilus mod yuvası düşündüğünüz gibi Warframe'e doğrudan inanılmaz güçlendirmeler, menziller, işte süreler eklemez. Küçük küçük eklentiler yapar. Daha çok mobilitedir, işte hareketliliktir ve buna benzer özelliklere dayanıklılıktır. Dayanıklılıktan kastım burada darbelerdeki şok etkilerinde devrilmemektir gibi gibi özellikler ekler. Ya da oyuna başlarken belirli bir enerjiye sahip olmanızı sağlar gibi modlarla donanmıştır. Buraya örnek veriyorum, bunu koyduğunuzda şurada etkili bir farklılık görmezsiniz. Ancak bu örnek veriyorum, oyuna başladığınızda maksimum enerjiyle başlamanızı sağlayan bir mod. Ya da bir diğerine baktığımızda Rush, bu modla bu modda bize yüzde otuz depar hızı veriyor. Şurada depar hızımıza baktığınızda sıfır nokta doksan beşten bir yirmi üçe çıktı.
Bu biraz daha hızlı koşmamızı sağlayan bir mod. Aynı şekilde tabii ki güç sağlayan, menzil sağlayan modlarımız da var. Örnek veriyorum, şunu koyduk. Cunning Drift yüzde on beş yetenek menzili, kaymamızı artırıyor ve sürtünmeyi azaltıyor. Birazcık daha böyle parkur kabiliyetlerimizi artırmaya yönelik güçlendirmeleri daha yoğunlukta diyebiliriz. Exilus mod yuvası da genellikle silahlarda da bu mantıkla kullanılan yuvalardır. Bu şekilde de bunu modlamış olursunuz. Şimdi modlamada kutuplama olayına, yani burada bu yuvalarda gördüğünüz bu işaretlere gelmeden önce modlama ile ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Modlamayı nasıl yapacağınıza dair bir fikrinizin olması gerekiyor. Modlama yaparken Warframe'inizin yeteneklerini anlamış olmalısınız. Bunu nereden okuyacağım, nereden göreceğim derseniz farklı metotları var. Örneğin modlama ekranına geldiniz ve yeteneklerle ilgili bir şeyler görmek istiyorsunuz ve modlarınızın onları nasıl etkilediğini fark etmek, takip etmek istiyorsunuz. Burada yeteneklerimizi görebilirsiniz. Pasif, birinci yetenek, ikinci yetenek, üçüncü yetenek ve dördüncü yetenek. Buradan bir mod koyduğunuzda bu modların yeteneklerinizi nasıl değiştirdiğini görebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben Frost aldım. Buz yeteneklerine sahip bir Warframe. Ben olabildiğince çok geniş menzillerde düşmanları dondurmak ya da buz etkisine maruz bırakmak istiyorum. O yüzden ne yapmanız gerekiyor diye bir düşünmeniz gerekiyor. Burada yeteneklerimize baktığımızda Warframe'de güç, menzil, süre, verimlilik var. Örnek veriyorum, kafanızda böyle bir fikir varsa hangisini geliştireceğinizi bir kararlaştırmış olmalısınız. Diyelim ki menzili geliştireceğim. O yüzden ne yapıyorum? Buraya menzil yazıyorum. Menzil yazdıktan sonra farkındaysanız bana çeşitli modlar geldi. Bu modların belki bir kısmı sizde yok. Bunları nasıl elde edeceğinize başka videolarda geleceğim, merak etmeyin. Ama diyelim ki elinizde Stretch isminde bir modumuz var ki oyunun başlarında elde edilen bir mod. Ben bu modu diyelim ki alıp yerine yer, bir yere yerleştireceğim. Burada diyor ki açıklamasına bakalım. Öğrenmiştik okumayı. Emilimi dokuz. Bir değişik kutup tipi var. Çizgi şeklinde, bunu gördük sağ üst köşede. İsmi Stretch. Yüzde artı yüzde kırk beş yetenek menzili veriyor ve Warframe'e konuluyor. Zaten Warframe'deyiz. Ben bunu maksimuma zaten çekmişim. Burada görüyorsunuz, farkındaysanız seviyesiz bir versiyonda var. Füzyonlama için basılı tut dediğimde sağ tuşuma basılı tuttuğumda burada doğrudan seviyesini arttırıp yine aynı şekilde dokuz emilime sahip maksimum seviyede bir moda da çevirebilirim. Ancak ben de zaten olduğu için bunu yapmıyorum. Diyelim ki ben bunu aldım, koydum. Ne gördüm? Menzilim yüzden yüz kırk beşe, yüzde yüz kırk beşe çıktı. Geri alıyorum bir. Şöyle görelim. Örnek veriyorum, bu Ice Wave bir buz dalgası yeteneğimiz. Belirli bir menzili var. Dalga genişliği, dalga uzunluğu bu menzilden et-, etkilenen özellikler diyelim. Ben bu stretch'i koyduğumda, koymadan önce bir daha bakalım. Bakın bir buçuk metre on metre diyor. Stretch'i koyduğumda ne değişiyor? Farkındaysanız dalga genişliğim iki nokta on sekiz metreye çıktı. Dalga uzunluğum da on dört nokta beş metre çıktı. Açısı da arttı aynı zamanda. Yani menzil etkileri artmış oldu. Diyelim ki ben iyice abartacağım. Daha çok menzil alacağım. Full menzil modlarını koydum. Gördüğünüz gibi buradaki genişlik faktörleri iyice arttı. Bu şekilde Warframe'in menzil odaklı modlamış oldum aslında baktığınızda. Aslında bu kadar kolay. Zor bir şey değil. Burada önemli olan şey Warframe'inizi nasıl modlamak istiyorsunuz? Bu çok önem arz ediyor. Az önceki modlamayı yine gidiyorum. Farklı, kafamız çok karışmadan bu modlamanın tam olarak nasıl faktörleri var onu anlamak için bir şey daha yapacağım. Örneğin bu stretch'i aldım, basılı tuttum sol tuşumda. Buraya götürüp bırakmadan önce bir şey fark ettiyseniz bana bir uyarıda bulunuyor.
Bu bir yuva yeşil yanıyor, bir yuva kırmızı yanıyor. Neden yeşil yanıyor derseniz şöyle yakın tuttuğumda bakacak olursanız moddaki yuva işaretiyle kutup işaretiyle modumdaki kutup işareti aynı. İkisi de çizgi. Ne oluyor peki? Hatırlıyorsanız ben buraya koyduğumda yetmiş dört olan kapasitem altmış beşe düştü. Çünkü dokuz emilimde bulunuyor. Aura modlarıyla karıştırmayın, onlar farklıydı. Normal yuva moduma baktığımda emilim yapıyor ve dokuz emilim yaptı. Ancak ben bunu yuvaya koyacak olursam fark ettiyseniz dokuz emilim bir anda beşe düştü. İşte kritik nokta da burada başlıyor. Modlama yaparken en önemli şey kutuplaştırma oluyor. Buna birazdan daha detaylı geleceğim. Ancak şöyle baktığımda bakın üstüne getirdiğimde beşe düştüğünü görebiliyorum. Peki tam tersini yapayım. Uygun olmayan bir yuvaya koyayım. Bu sefer de on bire çıktı. Yani eğer ki mod kutbunuzla yuvanızda bulunan kutup eğer uyumlu ise mod kapasitesinden kapladığı yer düşüyor. Normalde bu ne kadar düşüyor diye soracak olursanız aslında yarısına kadar düşüyor. Ancak yarısı örneğin dokuzun dört buçuk olduğu için aşağıya yuvarlamıyor, yukarıya yuvarlıyor. O yüzden dokuzun yarısı dört buçuk, hemen üstündeki tam sayımız ne? beş. Diyelim ki on beş var elinizde. Böldünüz, ne yapıyor? yedi buçuk, yedi almıyor, sekiz yer kaplıyor. Bu yüzden modlarken bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten en problemli yerde orası oluyor. Bazen böyle aman Allah'ım her yeri kutupladım, modu koyacak yer bulamıyorum, bir tane fazla kaldı, bir tane az kaldı gibi problemler olabiliyor. Bu yüzden kutuplaştırmayı kafanızda bir oluşturmanız lazım başında. Modlamayla ilgili başka şeylere de değineceğim, merak etmeyin. Şimdi bir kutuplaştırmadan bahsedeceğim. Kutuplaştırma nasıl yapılıyor? Buna geleceğim.